Oğlum Özgür'ün custom'ını 140 kişi izliyor.
Ne yapayım?
Reel'larda bunun moduymuş.
Olabilir.
Buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor. Tıpkı kalbim gibi.
Try to hit the head, then you do damage.
What bro, can you repeat? Ege.
Hı.
Ege. Ege, yeni skin aldım bak. Ege. Ege. Arkana bak, yeni skin aldım.
Bak buraya çok yakıştı.
Oh my god. Nasıl ya? Bom benim DPI'm böyle mi ya? Ayarlar. Ya baksana İbo sen bunun.
Mid, I guess.
Let's be.
Okay.
Ay ben böyle oynayamıyorum ki ya.
Ne oldu ki? Wait.
Düşman görüldü. Silindi.
Spike yerleştirildi.
What?
Heal me seç.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Go go go. Side side. Side. Nice nice.
Good job, guys.
Go defuse bro. Nice. Good job guys.
Aleykümselam beyler, hoş geldiniz.
Sorry for my aim.
No problem, you are not.
Tekrar bulup tekrar öldürelim.
Thanks.
Bak Ege.
You too.
Aa.